Kırsal Kalkınma Başkanı'yla gittim, kendim bizzat görüşerek köyümüze bu borunun ihtiyacı olduğunu söyledim. Devamlı görüşmelerimiz şeyiyle bu borular köyümüze geldi. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne, Mansur Yavaş'a çok teşekkür ederiz. Önemli olan maddi kazançtan ziyade gelen suyun değerlendirilmesi.
Şimdi daha evvel biz bu konuyla ilgili başvurmuştuk. Geldiler, yetkililer yerinde incelediler ve şu anda da borularımız geldi. Büyükşehir'e yaptıkları katkılardan dolayı teşekkür ediyorum.
Vallahi şu anda memnunuz yani. Büyükşehir Başkanı Sayın Mansur Yavaş'a teşekkür ederim. Bu yardımlarından dolayı.
Burada bulunma amacımız küçük arazideki küçük debili suların kaybolup gitmesini önlemek amacıyla tarımsal sulama desteği sağlamak amacıyla bulunmaktayız. Şu anda 12 köye sulama borusu desteği sağlanmış oldu.
Evet, Ankara Büyükşehir Belediyesi üreticilerimizi desteklemeye devam ediyor. Yağışların olumsuzluğu sonucunda sulamada ciddi sorunlarımız vardı. 12 kırsal yerleşimimiz ile Gölbaşı'nda kurduğumuz tarım kampüsümüzün sulama altyapısını iyileştirmek için sulama borularını dağıtmaya başladık. 9000 dönüme yakın alanın sulanmasını sağlamış olacağız. Bu da üreticilerimiz için artı bir değer sağlayacaktır.